Arkadaşlar kısa bakımlarımıza devam ediyoruz. Bugün biraz değişik bakım yapmak istiyorum. Ee, ilahi gücün ya da kartların sana mesajı, kartlar ya da ilahi güç sana neyi iletmek istiyor demek istiyorum. Ve e, bu bakım herkes için enerji mesela olarak uyum sağlayamay kartlar herkesin enerjisine uyum sağlayamayabilir. Hangisi mesela içinden uyuyorsa alırsın, kabul edersin. Şimdi ilahi gücün sana iletmek istediği ya da tarot kartlarının sana söylemek istediği. Şu an sanki her şeyim durdu. İşin gücün, aşk, ilişki bilemem. Sanki öyle bir vaziyet içerisindesin. Burada kartın sana söylemek istediği şu an hayatında ne yaşıyorsan doğduğun zaman alnına yazan, e, mesela alnına yazan e, kısmetten, kaderden kaçamazsın. Şu an yaşadıkların olması gerekenler. Çünkü bazı şeyler seni daha da mesela güçlendirebilir, daha da güçlü kılabilir demek istiyorum. Bağımlılık, alışkanlık gibi bir sorun, bir şeyden ya da birinden kurtulmak istiyorsun. Belki de birini unutmak istiyorsun. Sanki karışık bir durum, karışık bir vaziyet içerisinde içinden çıkamadığın bir durumdasın. Ee, ilahi güç ya da tarot kartlar sana ne söylemek istiyor dediğim zaman senin her şeyi yeniden başlaman gerekenle, artık kendini fazla yormaman gerekenle, ee, burada e, uğradığın, ha, mesela hayalini kurduğun ve uğradığın hayal kırıklığı neyse aslında bunun senin için hayırlı ya da yararlı olmadığını mesaj veriyor. Şimdi ee, burada her şeyi yeniden sıfırdan başlaman gerekenine, kendini fazla artık bu konuda zorlamaman gerekenine, ara verdiğin, mola verdiğin ya da şu an kiminle görüşmüyorsan ya da hangi konuda ara verdiysen, mola verdiysen mesela ee, ya da aran kiminle açıldıysa aslında senin yararına olacağını gösteriyor. Burada bazı konularda hiçbir şey kesinleştiremeyen, mesela artık istemiyorum gibisinden e, böyle bir yumruk vur dersin ya, burada e, kendi tavrını koy dersin ya, işte kendi tavrını koyamadığın için bazı konular uzadıkça uzuyor. Artık her şeyi yeniden başlaman gerekiyor. Eğer toparlanırsan beş ay içerisinde tüm sıkıntılardan da kurtulacaksın. Eğer kendi tavrını koyarak e, gidiyorsan git, kalıyorsan kal, olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın gibisinden biraz özgüvenli olursan her şey hayatta senden yana değişeceğini gösteriyor. Sadece burada senin özgüvenli olman gerekiyor.